Selam millet, benim Kusan Kasan Sergem Star Institute Map'teyiz ve craftrise arasındayız. Bugün konumuz başından gördüğünüz gibi özlediğim PvP kanalı olacak. İlerleyen dakikalarda konudan bahsedeceğim. Yanımda kimse yok. O yandan da takım akışı attı ve koşu biri vardı. İyi bize dalmadı. Umarım target yemem. Video iki part olabilir, biraz konuşurum gibime geliyor. Konu hakkında belki hiç konuşmam. Direkt tak tak söyler geçerim. Şöyle bir tarafta nereydi lan Kızılderili? Burada da bayağı oynamıyorum. Aşağıda bir chest vardı da. Bir tane vardı değil mi burada? Umarım kılıç çıkar. İyi güzel. Ha, full set olduk sayılır. Çağlar bir sal beni ya. 7/24 yazıyor. Discord'dan yazıyor. Oyundan yazıyor. Videoya gireceğimi de söyledim, hala yazıyor. Şimdi şuraları toparlayalım bu arada. Chest oluyordu. Ne bir rota toparlayamadık ama. Neyse biraz ondan bahsederim en kötü. Burada chest var mı acaba? Hiç hatırlamıyorum ama. Neyse. Bu arada niye MCSG'de değilsin buradasın diyecek olursanız sunucu bakımda şu an, şu aralar. Ha, buraya atladım ben, şu yukarıda double vardı galiba, neyse çıkalım. Gençler, özlediğim PvP kanalları bunlar içinde yabancılar da var, Türkler de var. Türklerden başlayayım daha çok sizin ne hakim olduğunuz kanallardan bahsedeyim. Benim en çok beni tanıyan, en sevdiğim YouTube kanalının Ice Strike olduğunu bilir, Kadir abi olduğunu bilir. Onu çok özledim çünkü her zaman bir şeyle kaybolmuştu. Hep bir habersiz, üniversiteye odaklanmam lazım diye gidip geliyordu, ondan sonra tekrar kanal açıyordu, sonra bir anda tekrardan kayboluyordu. Sonra İsmet'in videolarında kendini gösteriyordu. O yüzden hep bir özlem duyuluyordu yani ona karşı. Tek ben değilimdir. Onu seven herkes illaki şey yapmıştır. Özlem duyuyor. Onun dışında <laughs> Ruling Game'i tabii ki özlüyorum çünkü yani okuldan geliyordunuz, liseden, ortaokuldan, lise dönemi gerçi yoktu da, ortaokuldan geliyordunuz ya da ilkokuldan açıyordunuz videosunu günlük bir şey olarak sanki bir dizi gibi açıp izliyordunuz. O çok sarıyordu yani o hissiyat. Geliyordunuz akşama eve, yemeğinizi yerken IsmetRG video atmış oluyordu. O videoyla beraber yemeğinizi yiyordunuz ve bana nereden ok geldi? Hacım sen ne yapıyorsun? Sen oku tutursan keseceğini mi düşündün hacım? Kılıcım yokmuş gibi davranacağım. Şurada bekleyeceğim. Tamam, şey diyor zaten. İzliyor. Ölmedi değil mi lan? <laughs> Öldü sandım. Hop. Umarım ok yoktur da. Aa, sıkıntı. Evet, bir keselim. Konuma devam edelim.
Yakın adam yok hiç. Tamamdır. Yani dediğim gibi o hissiyat çok güzel oluyor. Sadece IsmetRG değil tabi, bunun içinde Burak falan da vardı da. PvP kanalları dediğim için diğerlerinden bahsetmeyeceğim. Ondan sonra kim vardı? Red Bull'ı çok izlerdim. Onu severdim. Ondan başka Nova Punch olurdu. Quality Punch mı vardı? Bir tane daha kanal vardı da ismini unuttum. Var ya, çok vardı, aklıma gelmiyor şu an. Ondan sonra yabancılardan tabii gene beni bilen az çok şey yapar. Solar Flare benim favori YouTube kanallarımdan bir tanesiydi zaten. Az çok benim <laughs> skineme falan bakan Solar Flare hayran olduğumu anlar. Tabii o zamanlarda ben Kaniki'yi sevdiğimden bir de bakmıştım Solar Flare var. Direkt Solar Flare sanki benim yabancı karşıtımmış gibi görüyordum. O yüzden çok seviyordum, ayrı bir seviyordum. Zaten Solar Flare'ın hem SG videoları hem de USC highlights'ları aşırı hoşuma gidiyordu. Yani izlemeden duramıyordum. Onun dışında huahwi tabii ki de. O da çok seviyor. Aynı IsmetRG gibi bir İsmet izliyorduk, bir onu izliyorduk. Bir İsmet izliyorduk, bir onu izliyorduk. Kış uykusuna yatıyordu, geliyordu. O dönemler çok güzeldi. Onun dışında Nesterio'yu izlerdik. Brandy vardı. O yani pek yapardı genelde. Kim bu? Yakışıklı güvenlik. Bu bir ara bizim videoda takımdı lan. Bizim takımımızdı. Evet. İkinci parta geçelim. Gençler lobiden devam etme kararı aldım. Baktım dolmuyor. Ben de sıkıldım. Devam edeyim. Bu arada o yakışıklı güvenliğe niye öldüm galiba makro basıyor. Çünkü çok geri sekmedi. Iron kılıcı vardı. Aşırı hasar verdi bir anda. Neyse önemli değil. Zaten ilk elime fazla oyuncu olmuyor. Çekip atmam lazım. Brandy'den bahsediyordum. O da galiba texture pack yapımcısıydı. Bir anda aklıma geldi. Onun dışında kim vardı? Tyler vardı. Onlar zaten o iki full USC çekiyordu. O yüzden çok hoşuma gidiyordu onların USC'lerini izlemek ve zamanında United USC oluyordu. O da çok sarıyordu. Yani Such Speed'lerle şey vardı. CDGO, Eren, aynen o vardı. Onlar çok seviyordu. Şey vardı. Shadow Apples vardı. Grapple Sauce mu ne? O tayfayı çok seviyordum ya. Zaten Huahwi'lerle de onlar çok sağlam tayfaydı. Onları izlemeden duramıyordum yani. Bir birini izliyordum, bir birini izliyordum. B-Boy QG aşırı severdim var ya. Solar'dan sonra en çok sevdiklerimden biri de oydu. Hatta <laughs> şey farklı bir Nesterio ile Huahwi'nin epik bir USC fight'ı vardı. O dönemler çok OP'ydi ya. Çok cidden çok özledim. Sürekli sürekli açıp bakıyorum. Hatta Instagram story'ime bile atmışlığım var. Onun dışında kim var? Kim var? Apexay vardı. Şey, Solar'ın kankasıydı. Onların da videoları vardı. Onun dışında Nereden aklıma daha kimse gelmiyor böyle PvP kanallarından, özlediklerimden.
Ben de bayağı VIP oldu. Var lan Türklerden. Yani öyle bir sürü vardır şu an aklıma geliyor da sevdiğim, özellikle sevdiğim arıyor. Ya şey ha, Graveyard çok severim. Şimdi zaten Red Marlboro skinimde onun skin'i vardı. Graveyard da efsane oyunculardandır. Hayasızlardandır. Onu da severdim. Fazla izleme fırsatım olmamıştı ama yanında tanıyordum, biliyordum. Kılıcı var. Oğlum bu ne yapıyor am? Onun dışında şey vardı bizim, Mr. Alberto vardı Türklerden. Onu da çok severdim. Zaten o YouTube bıraktıktan sonra belli bir dönem konuşmaya devam etmiştim. Onunla işte Halatır hesabı. Instagram'dan ondan sonra salmıştım. Instagram'da fazla kişi tutmuyordum. Onu da severim yani, çok sevdiğim insanlardan biridir. Yani gençler, başka aklıma gelmiyor. Çok var da şu an hiç aklıma. Öyle küçük aboneli kanallar da çok vardı. Ya Chessboy'u da özlerim. Chessboy'u da sevdiğim YouTube kanallarından bir zamanda videosunu çıkmıştık. O videodan zaten <laughs> bayağı bir abone gelmişti bana. Chessboy'u savunduğum bir video vardı. Chessboy'da o savunuşumu videolar şeyine koymuştu. Konuşamıyorum ama. Vallahi bu kadar herhalde, yabancılardan çok vardır da aklıma gelmiyor. Hele hele özellikle PvP bazında. Ben şu an kafama gelmiyor. Bir önce listeleseydim iyiydi ama listelemedim. Demir pantolon var mıydı? Varmış. Bunu da giyeyim. Aşağı hiç inesim yok biliyor musunuz gençler? Direkt yukarı çıkacağım. Şuradaki chest'i alıp. Burada chest plate'imiz var değil mi? Okey. Tamam. Biraz fight atasım var şu an. Çünkü ilk el. Bugün fight atamadık. Bir ayakkabı vermedim lan sonucu. Kahpe. Daha vermedi. Neyse çıkalım bakalım. Öyle yani gençler, siz de üzeriniz PvP kanallarını, SG kanallarını yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Vallahi güzel zamanlardı ya. Hele hele bir de USC ile mcsg çeken YouTuber'ları ben aşırı seviyordum çünkü size çok sevdiğim mini games'i USC'yi bir de ben şey yapamıyordum. Oynayamıyordum. Bilgisayarım o kadar kötüydü ki sadece SG giriyordum. Ve USC'ye girdiğimde aşırı kasıyordu. Hiçbir şekilde oynattırmıyordu. Ne video çekebiliyordum ne bir şey yapabiliyordum. Çok koyuydu, o yüzden aşırı hoşuma gitmiştir hep USC çekenler. Sonrasında zaten yeni bilgisayar aldığım dönem USC devri yavaş yavaş bitirdi. Gene çok oynamadım. Çok zaman çok da oynadım. Ya 2022 yılına kadar çok oynadım ama böyle eski hani Badlion USC'sini de oynamak istiyor insan. Ama işte dediğim gibi kaçırdık o dönemlere. Burada BMW diye bir arkadaş var. Yok herhalde. Ben daha vurursam seni. Bunlarda adam yok gibi. Bakalım.
Öyle gençler, birazcık depo yaparsam yaparım, yapmazsam. Şimdi çok sıkılıyorum şu aralar. Zaten şu videoyu renderlayıp çekip yükleyip sonra gideceğim büyük ihtimalle hiç. Ya bir anda ters köşe de yapabilirim. Belki bu videoyu 10 yıl sonra da atabilirim, hiçbir fikrim yok. Öyle gençler, okulumuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ve umarım da video kayıt alıyordur. Hiç şey yapmadım, kontrol etmedim. Öğleden sonradan teammate var mı? Yok, tamam. Kötü alabilirsek iyi olur. Arkasında bir adam var. Ne oluyor lan? Arkadan niye ben seni yedim? Diamond alabilsem güzel olur. Yok diyor. Daha çok var. Daha ne var? Ayakkabı falan filan. Zor ya. Atalım. Ha, güzel. Insane ile Full'la kaldık. Doğru gelenleri keselim. Deathmatch'te doğru gelmiyormuş da. Sonra yapalım. Hadeslenmiş mi? Okey. Bu kaç? 400 blok var. Umarım kendi kendine ölmez ya. Bir fight alırım abi. Şu sesi ben bakayım. İyi. Sen Diamond Bot yaparız gibi değil mi? Yapım alsak ya da Diamond Bot yapalım. Yapım ne yapacağız? Hop, let's go. Tam güzel bir video oldu bence. İlk partta <laughs> ölmüş olsak da. İkinci partta aldık killlerimizi. Hadi bakalım. Peki de istiyorsanız Discord'a gelmeyi unutmayın gençler. Discord'da istek üzerine paylaşıyorum pekleri. Ve yani Discord'umuza gelin. Buradan haberdar olursunuz. Güzel bir fight bitirelim videomuzu ya. İdare eder bir seti var gibi. Hava ok çekiyor. <laughs> Biz de ok çekelim. İkisi de yakın okumuz var ama bakayım. Tam kafasına. Çekemedik lan. Aa, ne oldu lan, lag oluyor. Çok mu istiyorsun ya, gel. Öldü.
GG. Yazık lan adama. Ben kılıç fight'e gittim hacı. O gelmedi. Neyse gençler. Videomuzu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.